Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün bunları tut.
Merhaba Mete.
Merhaba. Bugün sizinle çiçek açtırma deneyi yapıyoruz.
Merhaba. Evet.
Evet. Hadi çocuklar bize
Şimdi
Evet, mutluluk ay çiçek açmadı.
katılın.
böyle sularımızı aldık.
Evet.
Şimdi kağıttan yaptığımız çiçekleri sularımızın içine koyuyoruz. Koyun bakalım. Neyse elleme. Koyun, bırakın. Bırakın, bastırmayın. Bastırırsanız açılmaz. Sadece suyun içine koyun ve bekleyin, tamam mı?
Benim de acıyor. Benimki de acıyor. Ama burası açmıyor. Ama benim de açmıyor.
Ama benimki de açmıyor.
Çünkü üstüne bastırdınız. Su üstüne gelmeyecek. Bir daha koyun.
Öbürlerini de koyun.
Öbürlerini de koyun.
Koy sadece.
Bastırma.
Ha?
Heh, koy. Bırak. Evet.
Koy Nefesçim sen de.
Nefes sen de koy öbürünü. Bastırma.
Açıyor nefesini. Ama bizim de
Benimki açmıyor.
Açıyor açıyor bak öbürü açıyor. Elleme.
Aa Nefes seninkiler ne güzel açtı ya. Simay bakayım seninkilere de.
benimki ama benimki de açmıyor.
Mete üstüne su gelirse açmaz. Üstüne su getirme.
Bakayım açmış mı?
Bu açıyor baş.
Açıyor evet.
Ama benimki açmıyor.
Açar şimdi bekleyelim. Bak açıyor biraz bak. Gördün mü? Bak.
Benimki açılıyor.
Evet açtı çiçekler.
Benim için tam açılmadı.
Bakayım. Simay'ınki de açılıyor. Ama elinizi sokuyorsunuz ya suya. O yüzden açmadı.
Nefes soktu, nefes.
Biraz açmış Mete'ninki bak.
Bak Simay'ınkiler de bak yaprakları açılıyor.
Ben balık istiyorum.
Açılıyor.
Balık koyacağım buraya ben. Ben benim kime balık koyacağım?
Bak nasıl yüzüyor gördün mü?
Anne bir de var. Ama balığı versene, ben de balığı koyacağım.
Seninki de mi açtı? <laughs> Sen mi açtın
Ama
Tamam bekle bekle.
kendi mi açıldı?
ben.
Sen mi açtın? Hile var bu işte. Ha? Bakayım Mete.
Aa benim açıldı.
Aa Mete'nin açıldı mı?
Evet.
Gerçekten mi?
Çok güzel olmuş.
Ben kendim açtım.
Gördün. Suya batırdığın için açılmadı değil mi? Yaprakları suya değdi.
Ama bak açıldı.
Açılamadı.
Ay.
Evet.
Yırtıldı.
Benimki de yırtıldı. Zaten Uh-oh.
Bakayım. Ay çok güzel oldu ya.
Ben de yaptım.
Bakayım seninkine.
Yırtıldı.
Yırtıldı mı?
Anne yine yapalım mı?
Bakayım.
Yapalım.
Mete'nin çiçeği nerede ya? Çiçek değişik bir hal almış sanki.
Ben onu.
Bakayım çiçeğine.
Çünkü yırtıldı.
Ama balıkları getirsene.
Neden yırttın peki?
Ama balığı getirsene.
Çünkü olmuyordu.
Ben balığı içine yüzdüreceğim.
Ben de yüzdüreceğim.
Tamam.
Ben getireceğim.
Peki bay bay yapın.
Bye
Bye
Bir sonraki deneyimizde görüşmek üzere.
Bye bye. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Videomuza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Anneyi olmayı unutmayın. Bye bye.
<laughs> Bay bay.